Ay güneş çıktı. Buraların halini bir görseniz harap. Yeto arkadaşlar. Böyle çıkınca ay yanlış tuttum. Her şey koklama hastalığına yakalandım. Allah. Artık bu kaçıncı çıkışım bilmiyorum. Yeter. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Esma. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Ben çok iyiyim. Gördüğünüz üzere ciciler aldım. Bugün sizlerle biriktirmiş olduğum alışverişleri açacağız. Deneyebildiklerimi üzerimde deneyeceğim. Göstereceğim size. Alışverişimle alakalı aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka yorumları yazın. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle kargoları neyle açıyoruz? Bununla açıyoruz. Bunu Mr. D'den aldım. Zaten patili ve kedili şeylerin hastası olduğum için. Böyle bir falçata. Şuradan yukarı bastığımızda falçatası çıkıyor. İniyor. Umarım keskindir. Şimdi deneyelim hemen. Şöyle. Uf, çok iyi kesiyor bu arada. Bunu Holiloli'den aldım. Bu bir etek. Bunun bende ceketi de var. İçine hediye çorap da koymuşlar bir tane mavi. Ve kuponlar koymuşlar. Ceketin altı aslında bu. Birlikte kombinleyeceğiz. Bayağıdır alacağım alacağım aklımda kaldı öyle. Bu tarz eteklerim olduğu için almamışım. Ama takımı tamamlamak adına almak istedim. Şöyle bir etek. Bunu deneyeceğiz. Burada bir tane mumumuz var. Bu mumu Ikea'dan aldım. Ben bu mumları yakmayı çok seviyorum. Bayağı da gidiyor. Çok güzel bunlar. Bunları bittikçe alıyorum. Şurada bir kozmetik kargom var. Kozmetikten ziyade daha çok cilt bakımı ürünleri aldım. Bu markayı ben ilk defa kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten ilk kez deneyimleyeceğim. Çok görüyordum ama daha önce hiçbir ürünü kullanmamıştım. Dedim şöyle bir paket alayım da kullanayım, merak ettiğim birkaç ürünü vardı. Bu bir body losyon. Vanilyalı. Çok güzel kokuyormuş ve kokusu parfüm kadar kalıcıymış. Hemen bakacağım. Kapalıymış. O bebek gibi kokuyor. <laughs> Bebek bebek kokuyorsunuz yani. Evet, böyle bir şampuan aldım. Bu şampuan saçları olgunlaştırıyormuş ve çok güzel yine bir koku bırakıyormuş. Çok parfümlü kokuyor ama çok hoş bir kokusu var. Güzel. Bakalım saçtaki etkisi nasıl olacak. Evet, bir tane miseler su aldım. Tonik gibi aslında. Makyajı da çıkardığı söyleniyor ama bakalım deneyeceğiz. Koklayalım her şeyi. Koklama hastalığına yakalandım ama çok temiz. Çok temiz kokuyor. Zaten bu markanın içerikleri çok temizmiş. Biraz araştırdım. Daha önce neden almadım diye inşallah kendime kızmam. Bu da yine jel temizleyici. Bunun da çok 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 övüldüğünü duydum. O yüzden şans vermek için aldım. Deneyeceğiz. Bakalım. Bunun da kokusuna bakacağım. Evet, bu da çok bunun gibi temiz kokuyor. Bakalım inşallah memnun kalırım. Başka ne var?
Ha, tester sormuşlardı. Testerlar var. Ha, bir de çok merak ediyordum. Bu bir kömür maskesi. Ben normalde Body Shop'un o meşhur olan kil maskesini kullanıyorum. Ama bu daha uygun fiyatlı ve yorumları çok iyiydi. Buna da şans vermek istedim. Yol kargomu açıyorum. Bir tane kargo pantolon aldım. Bayağıdır almak istiyorum. Aslında çok tarzım olan bir şey değil ama kışın bu paçalarını streç botun içine koyunca çok tatlı oluyor. Ve rengine de aşık olduğum için açıkçası şans vermek istedim. Evet, böyle kocaman yeşil bir pantolon. Kumaşı güzelmiş ama. Bunu da deneyeceğiz. Bunu bir bana arkadaşım hediye olarak aldı. Ben de onda görmüştüm zaten, çok beğenmiştim. İlk onda yapmıştım. Böyle saçınızı permalı gibi yapıyor. Kıvır kıvır yapıyor. Bonus oluyorsunuz. Çok ince bir maşası var. Hemen ısınıyor. Çok çabuk ısınıyor. Sorunsuz geldi. Çok da güzel yapıyor. Gözüm kapalı tavsiye ederim. Tek püf noktası saçınızı yaparken çok ince ince tutamlar almanız. Bunu da koyduk. Evet, gelelim Nevermore'a. Nevermore'dan bir tane etek aldım yine. Bayağı bir etek aldım ben bu ara. Göstereyim. Böyle bir etek aldım arkadaşlar. Aslında bu bir şort etek. Arkası şort, önü etek. Yani hiçbir yerden açılma imkanı yok. Şuradan açıp göstereceğim. Şöyle içi şort, önü böyle bir klips yapmışlar. Klipsi kapattığınızda şort etek halini alıyor. Bunu çok güzel kombinlerim bu arada. Bunu da üzerimde göstereceğim sizlere. Şu Trendyol'u açalım. Bir tane büstiyer aldım. Bu gömleklerin içerisine giyinmelik siyah bir büstiyerim yoktu. Yani çok açık değilse iade etmeyeceğim. Genelde bunları çünkü çok açık yapıyorlar önlerini. Rahat olamıyorum bu tarz şeyleri giyerken gömleklerin içine. Ama bu bir tık kapalı görünüyordu. O yüzden buna bir şans verdim. Bakalım deneyeceğiz. Çok da tatlı şuradaki dantelleri. Evet, Koton'dan şöyle bir yine bluz aldım. Benim böyle bir tane de Mila var. Beyaz o. Ama bu çok daha hoştu. Bunun rengine bayıldım. O yüzden kırmızısını aldım. Nasıl? Bunu da deneriz. Çok merak ettiğim bir kargo bu. Hemen açacağım. Beyoğlu benim en sevdiğim butiklerden bir tanesi. Bir ceket aldım. Umarım güzeldir. Çok güzel. Çok büyük değil değil mi? İnşallah. Şöyle bir ceket aldım arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Ateş ateş. Şunu şöyle göstereyim size. Yumuşacık zaten. Bunu deneyeceğiz hemen. Ay sabırsızlandım şimdi. Bir tane de yine Beyoğlu'ndan beyaz body aldım. Boğazı dikişsiz body'leri ben çok seviyorum. Bunun kumaşı da yumuşacıktı. Nereye geçelim? Şurada bir tane Sistem makyaj pamukları almışım. Pastel'den bu dudak dolgunlaştırıcı lip gloss'lardan aldım. Böyle sürdüğünüzde naneli Bir tat geliyor. Dudakları dolgunlaştırıp parlatıyormuş. Bu her zamanki fondötenim Wet n Wild. Her zamanki eyeliner'ım Beaulis. Yine Beaulis'ten bir tane daha gloss almışım. The Balm'dan benim en sevdiğim bronzer'ı aldım. Doğal bir kahvelik var bu bronzer'da. Hemen göstereceğim size. Ben bunu bayıla bayıla kullanıyorum. Çok böyle fresh bir bronzlatma etkisi veriyor. Bir tane Max Factor'dan baz aldım. Işıltı veren bir bazmış. Bir de sadece bunu sürüp çıkarım diye düşündüm. Yorumları çok güzeldi. Hem aydınlık veriyormuş hem de makyajı koruyormuş. Bayağı parladım. Bir tane göz farı aldım. Maybelline'in tekli farlarından. Bende kahverengisi vardı. Böyle bayağı bereketli ürünler bunlar. Pembemsi beyaza yakın bir tonunu aldım. Soft makyajlara çok güzel giden bir göz farı. Pigmenti de çok güzel olan ürünler. Hepsinden aldıklarım bunlar. Tayland'dan aldığım ürünleri de size göstereceğim. Bir tane saç bandanası aldım. Çok tatlı değil mi? Böyle Hindistan cevizinden yapma tabaklar aldım. Bir tane. Bunlar da oranın meşhur kremlerinden. Tiger Balm diye geçiyor. Arı kremleri gibi düşünebilirsiniz. Böyle yakı kremi gibi bir şey yani. Böyle bayağı bir aldım. Bir de oranın böyle sabunları ünlü. 3 tane sabun aldım. Bir tanesini açtım. Şimdi sabunları göstermek <laughs> istiyorum size. Bu bir tanesi. Çok tatlı, çok marjinal bir sabun. Bir tane de böyle karpuzlu aldım. Bir tane de lotuslu almıştım ama açtım, onu kullanmaya başladım. Bunları da göstermiş oldum. Yine yurt dışından bu tatlı Yoda'yı aldım. Bu bir battaniye. Şöyle şurada gördüğünüz gibi. Kafasını geçirip üstünü böyle üstünüze sarıyorsunuz. Çok tatlı. Videonun devamında açıp göstereceğim size. Videomun bebeği. Bunu çok severek, çok beğenerek aldım. Yurt dışından aldım bu arada. Zaten bunu görmeyeniniz yoktur. Çok tatlı değil mi? Bununla bir beyaz kuzu olacağım. Şöyle kodunu göstereyim. Açalım hemen. Bir tane bot aldım Bershka'dan. Ben topuklu ayakkabı giymeyi çok seviyorum. Bu tarz botlar zaten benim botlarım. Bende siyah rengi var ama bendeki siyah düz bir model. Bu triko. Çok da güzel görünüyorlar. Bunları da deneyeceğiz. Bu sıralar bende bir gri aşıklığı var. Niye bilmiyorum ama yine Bershka'dan bir tane gözlük aldım. Çok tarz bir gözlük. Nasıl oldu? Yakıştı mı? Hem yazın hem kışın kullanılabilecek opsiyonel bir gözlük olduğunu düşünüyorum. Gelelim son kargomuza. Bir tane trench coat aldım Bershka'dan. Hiç böyle trench coat'um yoktu. Bershka'nınkini gördüm sonra. Bu renklerde bir trench coat istiyordum. Deneyimlemek istedim.
Bir tane şort aldım. Bu şortun bende siyahı da var. Çok güzel kumaşı, böyle yazın ister evde ister dışarıda giyebilirsiniz. Biraz beyazı iç gösteriyor diyorlar yorumlarda. Bakacağız. Ona göre halledeceğiz. Evet, alışverişlerim bu kadardı. Şimdi onları üstümüze giyme zamanı. Bakalım beğenecek miyiz? O zaman başlayalım. Evet, ben geldim. Üstümdekileri böyle göstermeye karar verdim. Bu şekilde göstermemin sebebi de etektir, şorttur, pantolondur gibi ürünleri daha fazla alışverişimde olduğu için daha detay gösterebilirim diye bu şekilde tercih ettim. Biraz geri gideyim. Şortu kombinledim bu şekilde. Şort çok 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 güzel bir şort arkadaşlar. Tam yazlık bir ürün. İster evde, ister sahilde, ister dışarıda, istediğiniz yerde giyip çıkabilirsiniz. Tek handikapı birazcık iç gösteriyor ama doğru iç çamaşırıyla bunu da halledebiliyorsunuz. Ben hallettim. Mini bir şort arkadaşlar. Bunu bilerek alın. Benim boyum 1.70, kilom 60. Şortu M beden aldım. Bunu da söylemiş olayım. Boydan. <laughs> Ring light'ım orada beni bekliyor ama maalesef bu seferlik onunla çekmeyeceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi montu da giyelim üzerine. Evet, montu aldım. Giyiyorum. Tabii bunun altına siz benim gibi şort giymeyin arkadaşlar. Yoksa bir taraflarınız donabilir. Ben şu an göstermek için şu çantayı da yok edelim. Tatlılığına bir bakın isterim. Çok güzel ya. Şortun kumaşının likralığını da göstermiş olayım hazır. Yumuşacık, alın aldırın. Bunu da çekelim. Şöyle detaylarını da göstereyim. Ya çok güzel değil mi? Şu an tam şişko bir kuzucuk oldum. Sıradaki parçamıza geçelim. Evet, ikinci parçayla geldim. Eteği ve büstiyeri hatırlayacaksınız. Ama büstiyer istediğimden bir tık daha açık oldu. Muhtemelen şuraları çok bol bana. Yani en küçük beden olmasına rağmen. Şimdilik önümüzü kapatalım. Dediğim gibi eteğin ceketi buydu. Ben ceketini almıştım, kullanıyordum pantolonlarla falan ama eteğini de almak istedim takım olsun diye. Yani hani Converse'lerle de çok yakıştı ama buna siyah bir çorap ve çizme gerçekten mükemmel olacaktır. Bu falan çok güzelmiş. Yüksek belli olması da çok güzel. Esnek bir kumaşı var. Yürümenizi hiçbir şekilde engelleyecek bir kumaşa sahip değil. Çok likralı bir kumaşı var. Yani ceketle birlikte gerçekten olay oldu. Buna da bayıldım. Sıradaki kombine geçiyoruz. Kombin kız geldi. Nasıl oldu? Ay çok tatlı değil mi? Ketenimsi bir kumaşı var. Ay çok çok güzel. Ben S beden aldığım halde bana bir tık bol oldu. Şu an biraz düşük bel oluyor ama normalde daraltırsam muhtemelen boyu burada falan olur. Bir de şort etek olması çok güzel. İstediğiniz şekilde rahatça gezebilirsiniz. Keşke bunun siyahını falan da yapsam. Bir tık iç gösteriyor arkadaşlar. O iç göstermesini de yine uygun iç çamaşırıyla ya da boxer'la halledebilirsiniz. Çizmelerimle çok güzel uyumlandılar. Ve mavisiyle ben krem tonunu zaten çok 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 yakıştırıyorum. Ay ben üstümü çıkarmak istemiyorum.
Evet, diğer kombinimle geldim. Bu kombinin de body'yi hatırlayacaksınız. Bu body'yi Beyoğlu'ndan almıştım. İçimdeki de yine Trendyol büstiyeri. Böyle simsiyah bir şekilde kombinledim. Bunu ister spor ister şık her şekilde kombinleyebilirsiniz. Ayaklarıma Bershka botlarımdan giydim. Pantolonum Dilvin. Üstümdeki de Kuzu'nun bir blazer'ı. Şimdi body'nin kumaşını yakından göstermek istiyorum sizlere. Yani kumaşı çok güzel. Body'nin zaten şu boğaz kısmını bayılarak almıştım. Böyle kendiliğinden doğal katlanan bodylere bayılıyorum. Çok beğendim yani body'nin içine bu büstiyerde cuk diye tamamladı kombini. Buradaki parçamıza geçebiliriz. Wow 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 arkadaşlar. Verdiği enerjiye bir bakın. Çok beğendim. Şu an bir tek kırmızı rujum eksik bence. Hani dekoltesi de böyle aman aman yok. Bu arada ben M beden aldım bunu. İyi ki de M beden almışım. Çünkü oldukça dar, bana bile tam oturdu. Çok kibar, istediğiniz her yerde giyersiniz. Yani bel kavisini çok güzel gösteriyor. Çok sevdim bunu da. Diğerine geçelim. Tatam, ben geldim. Çok çok hoş. Hiç tarzım olmayan bir pantolon. Ama gerçekten denemek istemiştim ne zamandır. Çok cool bir pantolon. Biraz hışırdıyoruz. Çok güzelmiş. Üstüne ister crop giyebilirsiniz. Crop'un üzerine transparan bir şey de olur. Bol tişörtler de olur. Tişörtü arkadan bağladım ama ben şöyle üstüne bile bırakabilirsiniz yani. Tamamen tarzınıza bağlı olarak değişiklik gösterir. Çok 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 güzel bir parça. Ben bayıldım. Yine bileklerinde de aynı şekilde lastikler var. İstediğiniz gibi sıkabiliyorsunuz. Bu arada tişörtümün de tatlışlığı. <laughs> Bunu da Trendyol'dan almıştım. Sıradaki ürüne geçebiliriz. Evet, kombini yaptım geldim. Şimdi ayakkabıları buradan hatırlayacaksınız. Ayakkabılar gerçekten çok güzelmiş. Yani beklediğimden güzel kalıbı bu arada. Trikolar böyle hep kendinden geçiyor. Ama inşallah bu geçmeyecek diye umuyorum. Rengi falan çok güzel. Kalıbı da çok güzel. Yani ayakkabının şu kısmı çok güzel. Tam ayağa oturdu. Ben tam beden aldım zaten. Kombini de bu şekilde yaptım. Üzerimdeki ceket Bershka. İçimdeki yine Beyoğlu'ndan bir body. Sırtı dekolteli bir body. Altımdaki de çok eski sezon. Bu botları ister pantolonla, ister eteklerle, ister elbiselerle kombinleyebiliriz bu arada. Kombine çorap da çok yakışırdı. İnce siyah ya da ayakkabının renginde gri bir çorap da çok güzel olurdu. Ben çok sevdim. Çok daha yakıştırdım kendime. Beğendiniz mi? <laughs> Hazır tamamen full siyahken üzerime yeşil ceketi de giymek istiyorum. Bir de o şekilde görelim. Evet, full look siyah Geldim ve şu ceketin mükemmelliğini biraz konuşalım isterim. Şöyle yakından göstermem gerekirse bu nedir arkadaş? Bu nedir? Bu nasıl bir güzelliktir? Bana bir açıkla. Hep beraber övebilir miyiz şu ceketi? Ay ceket mükemmel. Bendeki S beden oversize zaten. XS mi alsam S mi alsam arasında kaldım. Ama bence gayet güzel. Yani full siyahlarla zaten patlayan bir ceket. Yine ton sür tonlarla çok güzel olur. Yani ben bayıldım ya, bayıldım. Bu ceket parasını sonuna kadar hak ediyor bence. Kumaşı yumuşacık. Parlıyorum zaten gördüğünüz üzere. Çok beğendim ya. Ay arkadaşlar bunu alın aldırın. Mük. Evet, biz geldik. Şimdi battaniyemizi açacağız. Ürünü Primark'tan aldım. Kodunu göstereyim sizlere. Şimdi açacağım. Hazır mıyız? Ben çok heyecanlıyım. Evet, açıyorum. <laughs> Kadar güzel bir şey ya. Hemen giyiyorum. <laughs> Şu an gerçekten mükemmel bir an yaşıyoruz hep birlikte. Ay gözüme iniyor bir saniye arkadaşlar. Çok güzel. Bu mükemmel bir şeymiş bu arada. Ay çok güzel. Bilgisayar oynarken falan ben bunu daha sonra hep kullanırım. Sürekli storylerimde artık beni bu şekilde görürsünüz diye düşünüyorum. Bir odamızda da bayıldığımıza göre artık bu videoyu bitirebiliriz. Evet, kapanışı bu şekilde yapmak istedim. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok ama çok önemli. Lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.